Teknolojisi burun ameliyatlarını nasıl etkiler?
Bahsettiğimiz burun etlerinin lazerle yakılması değil, burnun şekillendirilmesinden bahsedeceğiz. Lazerle burnun şekillendirilmesi.
Evet sevgili seyircilerimiz, sırada estetik ve plastik cerrahi uzmanı doçent doktor Süleyman Taş var efendim.
Çok Yaşa devam ediyor.
Nefes alma zorluğu kalıcı olarak yok edilebilir mi? Lazer teknolojisi burun ameliyatlarını nasıl etkiler? Estetik ve plastik cerrahi uzmanı doçent doktor Süleyman Taş Çok Yaşa'da anlatıyor.
Bahsettiğimiz burun etlerinin lazerle yakılması değil, burnun şekillendirilmesinden bahsedeceğiz. Lazerle burnun şekillendirilmesi.
Birazdan.
Konuğumuz estetik ve plastik cerrahi uzmanı doçent doktor Süleyman Taş. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Süleyman Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam siz yeni nesil plastik cerrahlardansınız. Yeni nesil diyorum. Elbette genç bir hocamızsınız.
Teşekkür ederim.
Ama aynı zamanda klasik cerrahi işlemleri uygulayabilirliğin yanı sıra bilgisayar teknolojilerini, lazer teknolojilerini, yani çağımızın getirdiği yeni estetik yaklaşımları da başarıyla uyguluyorsunuz.
Doğrudur.
Ben bu konuda size lazerle yapılan burun ameliyatlarıyla ilgili geldiğimiz noktayı sormak istiyorum. Nasıl yapıyoruz hocam?
Çok güzel bir soru. Şimdi lazer teknolojisi deyince aklımıza çok geniş bir yelpaze geliyor.
Evet.
Fakat biz bugün burun ameliyatlarında lazer kullanımını anlatacağız. Bunun da aslında kafada bir kar, e, karışıklığa neden olmasını engellemek için bu bahsettiğimiz burun etlerinin lazerle yakılması değil, burnun şekillendirilmesinden bahsedeceğiz. Lazerle burnun şekillendirilmesi. Bu çok daha yeni bir şey. Şimdi bizim burun ameliyatlarında yaşadığımız problem özellikle kalın derili hastalarda. Cildi şekillendirmek, burnu şekillendirmek çok daha zor idi. Biz bu konuda e, neler yapılabilir? Teknolojik olarak inovasyonlar neler yapıldı? Bugüne kadar bilimsel ilerlemeler hangi alanlarda oldu? Bizim burun ameliyatlarda yaşadığımız problemi nasıl çözebiliriz diye arayışa girdiğimizde bu teknolojinin yaşadığımız bu problemlere yardımcı olabileceğini keşfederek uygulamamıza soktuk. Ve çok da güzel sonuçlar aldık. Esasen kalın derili burunları inceltmek için cerrahi olarak bir sürü yöntem geliştirmiş olmama rağmen yine de e, damar anatomisi nedeniyle deriyi istediğimiz kadar inceltemiyorduk. Dolayısıyla biz hep alttan deriyi inceltmek yerine bu sefer lazerle dışarıdan inceltmeyi hedefliyoruz. Dolayısıyla hem dışarıdan hem içeriden incelterek burnu istediğimiz şekle getirmeyi amaçlıyoruz.
Peki bu noktada lazerle burun ameliyatlarının eskiye nazaran klasikleşmiş, hepimizin yaklaşım olarak daha çok rastladığımız uygulamalara göre avantajları, dezavantajları neler hocam?
Evet. Hiçbir şeyin tabii kusursuz olma ihtimali yok.
Her uygulama profesyonel ellerde, uzman kişiler tarafından uygulandığı zaman maksimum etkiyi alabilir. Lazerde eğer e, amatör ellerde denenir ise yanmalarla sonuçlanabilir. E, bizim uyguladığımız teknoloji fraksiyonel karbondioksit lazer dediğimiz soyucu lazer uygulaması. Bunu biz e, ameliyattan önce cildi ya da ameliyattan sonra cildi hazırlamak için yapıyoruz. Dolayısıyla bunu ameliyatı uygulayacak olan cerrahın yapması ya da onun ekibinin yapması ilerle, kaydedilen ilerlemeyi ve kalan kısmını ameliyatta tamamlamak ve daha güzel, ideal bir burnu yakalamak için elzem. Dolayısıyla biz kendi kliniğimizde bunu uyguladık. Ee, ve kendi kliniğimizde ameliyat edeceğimiz hastaları analiz edip, cilt yapılarını tespit edip neye ihtiyaçları var onu ortaya koyup ona uygun bir tedavi planı uyguladığımız için dezavantajlarından uzak duruyoruz. Bir diğer bilinmesi gereken dezavantaj ise yaz aylarında uygulamıyoruz. Çünkü bunlar lazer uygulamaları, soyucu uygulamalar genel olarak her türlü hiperpigmentasyon dediğimiz ciltte koyulaşmalara neden oluyor. Bunu önlemek için kış aylarını tercih ediyoruz. Ya da çok yüksek derecede doksan yüz faktörlü güneş koruyucular ile hastanın kendini korumasını istiyoruz.
Peki lazer uygulamaları nasıl yapılmakta?
Lazer uygulamaları klinik ortamında e, uzman kişiler tarafından e, uyuşturucu kremlerle cilt uyuşturulduktan sonra uygun bir havalandırması olan ortamda soğutucu uygulamayla beraber, çünkü bir, bir miktarda rahatsız edici bir uygulamadır. Yani cildinizin kontrollü olarak yakılması ve soyulması işlemidir bu. E, beğenmediğimiz cilt alanlarını e, hazırladıktan sonra soyma, kontrollü olarak soyma işlemini gerçekleştiriyoruz. Bunu yapar iken cildin anatomik katmanlarını bilen profesyonel kişi, damar anatomisini bilen biri küçük yüzeyel kılcal damarları gördüğü zaman duruyor. Ve aynı zamanda fraksiyonel dediğimiz etkiyi de yaparak sağlam adacıklar bırakıyoruz. Bu sayede işe dönüşü ve iyileşmeyi çok hızlandırıyoruz. Yani bir cuma günü yapılan bir işlem eskisi gibi tüp patlaması gibi bir lazer uygulaması değil. Görüyorduk eskiden kişi iki üç hafta kendini eve kapatırdı. Şimdi artık iki üç günde iyileşecek şekilde düzenliyoruz. Bu sayede insanların daha hızlı ve uygun tedavi almalarını sağlıyoruz.
Bu işlem uygulandıktan sonra hastalar nelere dikkat etmesi gerekir hocam?
Dikkat edilmesi gereken en önemli şey cildini normal günlük hayatında kullandığı gibi tahriş edici, işte soyucu, rahat rahat yıkayıcı işlemlerden bir süre uzak durması lazım. Çünkü sonuçta oraya bir işlem uygulandı ve orası kendini iyileştirmeye çalışıyor, epitelize olmaya çalışıyor.
Evet.
O kabukların, kurukların kendiliğinden bizim verdiğimiz kremler ile iyileşerek, e, iz kalmadan iyileşmesini sağlıyoruz. Bir diğeri dediğim gibi güneşten çok uzak durmamız lazım. Yani güneş bizim ana düşmanımız burada. Çünkü hiperpigmentasyon oluştuğu zaman onun tedavisi gerçekten uzun bir süreç.
Dolayısıyla cilt yapısı da çok önemli kişinin. İşte tip bir mi tip yedi mi analiz edeceğiz. Özellikle esmer kişilerde bu tarz komplikasyonların çıkma oranı yüksek. Onları daha önemli ve daha dikkatli önlemlere aldıktan sonra uygulamayı gerçekleştiriyoruz. Onun dışında çok dikkat etmeleri gereken bir uygulama yok. Zaten uygulama çok kısa sürüyor kendi başına. Uygulanacak alana göre sadece burnu uygulayacaksak on beş dakika kadar bir süre alırken tüm yüzü uygulayacaksak yarım saat alıyor. Ben genelde bu hastaların sadece burnu değil, burun ameliyatlarını yapıyoruz ama tüm yüzünün de aynı şekilde özellikle ters T bölgesi dediğimiz alanda bunların ciddi yağlanma sorunu da oluyor. Portakal kabuğu gibi ciltleri oluyor. Dolayısıyla tüm yüzlerini uygulayarak nasıl olsa çünkü iyileşecek burnu içinde bir zaman gerekiyor. Gençleşmelerini de sağlıyoruz bu sayede.
Peki bu işlemler kaç kere tekrarlanabilir? Bir kere yeterli midir?
Cilt tipine göre karar verilmesi lazım aslında. Kimine bir seans yeterli olabilecekken, istenilen sonuç alınacakken, kiminde beş altı seansta bile istenilen sonuç alınamayabilir. Dolayısıyla ama ortalama orta ağır derecede bir vakada uygulanması gereken seans sayısı üç seans diyebilirim. Bunlar en az iki üç hafta aralıklarla yapılmalı ki cilt kendini yenileyebilecek zamana bulabilsin. Uygulama sonrası zaten kabuklar düşüp cildin yenilendiği görüldükten sonra kişi kendisi de o kontraksiyon etkisini tarif edip cildim gerilmeye başladı, daha kaliteli, daha böyle parlayan bir cilt ortaya çıktı diye ifade ediyor. Bu ifadeler karşısında da tedavinin neresindeyiz, daha ne kadar devam etmemiz gerekiyor onu da anlıyoruz.
Peki bu yaygın bir uygulama mıdır hocam? Bu uygulama modeli, tekniği, tedavi planı çok yaygın bir tedavi midir?
Genel olarak burun ameliyatlarında kalın derili hastaların tedavi edilmesi çok nadir bir uygulamadır. Genelde bunlar başvurulan kliniklerden geri çevrilen, çözülemeyen vaka grubudur. Dolayısıyla çok yaygın bir uygulama değil. Biz bu grubu mutlu edebilmek için her hastamıza etmeye çalıştığımız gibi bir sürü çalışma gerçekleştirip bilimsel literatüre kazandırdık. Cerrahi teknikler geliştirdik. Fakat bunların bile e, normal ince derili hastalara göre e, istenilen sonuçlara ulaşılması için yeterli olmadığını gördük. Dolayısıyla etrafımıza bakıp teknolojik olarak gelişmelerden nelerden faydalanabiliriz diye baktık. Şu an güncel en etkili tedaviler e, nedir diye sorarsak lazer teknolojisinin bu gruba uygulanması gerektiğine karar kıldık ve bunu uygulamaya başladık. Dolayısıyla çok yaygın bir uygulama değil ama yayılması için gereken tüm e, kursları ve kongreleri düzenliyoruz, konuşmaları yapıyoruz. Umarım bu grupta en yakın zamanda e, hak ettiği en iyi tedaviyi almaya başlar.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, cerrahide uygulanan ama yeni uygulanan, teknolojiyle birlikte uygulanan burunda lazer uygulamasını çok keskin ifadelerle ve çok doğru cümlelerle bize özetlediniz. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.